Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü uygulamamızda hareketli harfler yapacağız. Uygulamamızın ismi de Eğlenceli Harfler. Bunun için hemen ismini veriyorum. Evet, şimdi sahnemi oluşturmam gerekiyor. Bunun için sağ tarafta dekora gidiyorum. Ve gerekli sahnemi hemen seçiyorum. Wall 1. Evet, şimdi kuklamı yerleştirmeme geldi sıra. Hemen kukla seç diyorum. Evet, harfler bölümüne gidiyorum ve buradan K harfini alıyorum ve K harfini yerleştiriyorum. Artık şurada dursun. Şimdi artık kediye ihtiyacım yok. O yüzden kukla birin üzerine tıklayıp sil diyorum. Şimdi K harfimin nasıl bir hareket oluşturmasını istiyorum? Yukarıdan aşağıya doğru bu konuma gelsin istiyorum. Şimdi bu yüzden K harfimi kodlamaya başlıyorum. Olaylara geliyorum ve tıkladığında bloğunu yerleştiriyorum. Şimdi ilk başta gelmesi gereken, başlaması gereken konum burası olduğu için buraya yerleştiriyorum. Hemen hareketler bölümünden şurada x eksi 131, y 133. Yani şu anki konumu otomatikman görüyorsunuz ki buraya yerleşti. Buradan şuraya gelmesini istiyorum. Kaç oldu? Eksi 131 ve 9 oldu. Bunun da belli bir süre içerisinde olmasını istediğim için 1 saniye içerisinde buraya gelmesini istiyorum. Ama 1 saniye biraz fazla, 0.5 yapıyorum bunu. Hemen çalıştırıyorum. Evet, K harfim geldi. K harfime biraz daha hareket kazandırmak istiyorum. Bunun için etrafında dönmesini istiyorum. Ve şurada 15 derece dönmesini istiyorum. Ama bunu 20 defa tekrarlamasını istiyorum. Hemen kontrol bölümünden 10 defa tekrarla bloğunu alıyorum. Hareketler bölümünden 15 derece dön diyorum. Neden bu şekilde yapıyorum? Çünkü K harfimin tam tur olarak dönmesini istiyorum. Tam tur olarak dönmesi için şurayı 18 yapıyorum ve 20 defa tekrar ettiriyorum. 20 defa 18 derece dönerse tam 360 derece döner. Yani tam tur yapar ve bu şekilde istediğimi elde etmiş olurum. Ancak bu sırada bir de renk etkisini değiştirmek istiyorum. Bu ne demek? Şimdi göreceksiniz. Görünüme tıklıyorum. Şurada renk etkisini değiştir bloğunu alıp yerleştiriyorum. Yalnız 25 biraz fazla. Bunun için burayı 3 yapıyorum. Evet, şimdi sadece bu yeterli değil benim için, biraz daha hareket kazandırayım istiyorum. K harfini bir de büyüyüp küçülmesini istiyorum. Bunun için yine kontrol bölümünden 10 defa tekrarla bloğunu alıyorum. Ve boyutunu 10 birim değiştir bloğunu yerleştiriyorum. Şurası. Hatırlıyorsanız bunu koşan kedi animasyonunda yapmıştık. Kedimizin üzerine tıklayınca 10 birim büyüyüp 10 birim küçülüyordu. Bunun için 10 birim de küçülmesini istediğimiz için aynı şekilde, yani eski boyutuna geri dönmesini istiyorsak yine 10 defa tekrarla diyorum. Görünüm diyorum. Boyutu 10 birim değiştir ama eksi 10 birim. Yani eski boyutuna geri dönecek kadar. Evet, şu an K harfimdeki gerekli kodları yerleştirdim. Çalıştırıyorum.
Evet, istediğim gerçekleşti. Şimdi diğer harflerimi yerleştireceğim. Hemen K harfimin üzerine, kuklamın üzerine sağ tıklıyorum ve kopyasını çıkar diyorum. Bu neden diyorum? Çünkü kodların da beraberinde bu şeyde bulunmasını istiyorum harfimde. Tabii K harfini de değiştireceğim. Hemen bunun için kostümlere geliyorum. Kostümlerden şurada bir kostüm seç diyorum. Harfler diyorum. Evet, ikinci harfim I olacak. Blok I diye geçiyor. Koda geliyorum. Evet, I harfimi yerleştirdim. Şimdi I harfimin az önce biliyorsunuz ki K yukarıdan gelmişti. I'nın da aşağıdan gelmesini istiyorum. Evet, bu şekilde olduğu zaman eksi 129, eksi 65 oldu ölçüleri, koordinatları daha doğrusu. Şimdi bunun için yapmam gereken şey hemen şu kısma başlayacağı koordinatları buraya yerleştiriyorum. Yani eksi 65, eksi 129. Evet, gelmesi gereken koordinatlar eksi 67. Ben bunu yine eksi 65 olsun istiyorum. Değişmesin x. Şuradaki konumu değişmesin. Sadece y değişecek. Evet, 10 olması gerekiyor. Tamam. Şimdi gelelim şu kısma. Bu sefer yine işte belli bir derece dönmesi gerekiyor. Bu sefer döneceği dereceyi değiştirelim. 36 yapalım. Ve 10 defa yapsın bunu. Yine 360'a tamamlamış olalım ama 36 derece dönmesini istiyorum. Renk etkisini de değiştirelim. Renk etkisini de 2 yapalım. Bu sefer az önce hatırlıyorsanız 10 birim büyüyüp 10 birim küçülmüştü. Bu sefer parlaklık etkisini değiştirmek istiyorum. Yine görünümden renk etkisi değiştiri yerleştiriyorum. Şuna artık ihtiyacım yok. Renge tıkladığım zaman parlaklık değiştirilebiliyor buradan. Parlaklığı seçiyoruz ve 15 derece 15 kadar değişsin istiyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Şurada parlaklık. Bu sefer eski haline dönebilmesi için tabii ki eksi 15 yapmamız lazım aynı zamanda. Şuradaki derece yönünü değiştirmek istiyorum. Sağ değil de sola doğru dönsün. Bunun için hemen şunu kenara alalım. Şunu şuraya gönderelim. Hareket bölümünden sola doğru 15 derece dön. Kaç olacak? 36 olacak. Renk etkisini 2 değiştiriyoruz. Şimdi çalıştıralım. Evet, istediğim gerçekleşti. Bu uygulamamız bu kadardı. Devamı diğer iki harfini de bundan sonraki videomda göstereceğim. Lütfen takip edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.